Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, arkadaşlar e-futbola kaldığımız devam ediyoruz. E, arkadaşlar şöyle bir e, bir yıldız aldım arkadaşlar. Yani e, oyuna girer girmez. Bakalım ne şöyle ben de bilmiyorum. Şöyle kitap aldım. Hadi bakalım. Şimdi acaba e, bir şey mi alacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Bilmiyorum. Sözleşme. Sözleşme. Aa, harbiden de sözleşme yapacakmışız. Arkadaşlar şimdi e, sözleşme yapacağız ama bundan önce ilk önce bizim neye ihtiyacımız var? <clears throat> Konuşamadım. İlk önce bizim neye ihtiyacımız var ona bakalım. Bir de arkadaşlar göre görevlerde bir şey var. <clears throat> Pardon. Oo, iyi güzel lan. Güzel güzel. Güzel daha şüpheli. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse hadi tamam. Şimdi arkadaşlar e, bir gol olduğumuz yapalım ilk önce. Gol olduğumuzu da yapalım. Ondan sonra bakarız. Tamam. Bunu da attık. Güzel. Allah'a şükür. Tamam bakalım. Lan birden bitecek sandım ya. Var ya ödüm koptu. Dedim oğlum o kadar hızlı gidelim mi? Şunu da alalım. Tamam. Heh, şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Şimdi bizim seksen altı seksen kim bu? S L B. Sağ bek lazım. Bir de e, gör lazım. Gör ne ya? Neyse bilmiyorum. Akşam hani o ya futbol e, bakıyorum da hani o kadar hani böyle mesela e, şey işte böyle mesela sağ bek falan onlar da o kadar da çok bir şey e, ilgilenmiyor. Şimdi bize Ronaldo mu? Ronaldo mu? Abi bir dakika ya. Alsam mı? Abi Ronaldo dur. Şimdi arkadaşlar bize sol bek lazım, sol bek. Bir dakika. Abi Ronaldo alıyorum. Abi Ronaldo alıyorum. Aldım vallahi Ronaldo'yu. Cristiano Ronaldo. Of. Fotoğrafını çekeyim bunu. Tamam. Güzel güzel. Abi Ronaldo'ysa yap vururum abi direkt. Ronaldo'ysa tamam. Ne sıkıntı yani sıkıntı ama yani abi Ronaldo şimdi bakalım. Ha, pardon. Niye yanlışa girdim? Ha pardon yok lan doğruya girdim pardon. Hı. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ronaldo mu oynatacak? Kim oynatıyor? Birini oynattı ama ne bilmiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz bir Ronaldo'ya bakalım. Ronaldo nerede Ronaldo? Ha buldum. Arkadaşlar şimdi Ronaldo seviye atlarına full basacağım. Şöyle biraz bundan basalım. Bundan üç tane, üç tane basalım. Şöyle basalım.
Bakalım arkadaşlar, Ronaldo şu an kaç oldu? doksan bir oldu. Şunu bir dakika dur. Ee, Ronaldo birazcık daha basalım. La. Heh. Ronaldo abi hatta direkt full hepsine basalım. Bas abi. Dur dur şimdi bir tane olmaz bırakalım da. Şimdi bakalım doksan iki olmuş. Bir dakika abi. Ee, arkadaşlar bir dakika ben şu bir dizilişi değiştireceğim. dört üç bir iki oynayalım. Bir dakika zaten böyle oynuyormuşuz lan pardon. Ee, o zaman dört iki yok abi, üç forvet oynamayalım ya. iki forvet oynayalım. Ee, iki forvet beş üç beş olmaz abi ya. üç iki üç iki. üç bir dört iki. üç bir dört iki güzel bak. üç bir dört iki tamam. Şimdi abi e, şimdi arkadaşlar bana Ronaldo lazım. Şimdi abi buradan biz bir bunu çıkaralım. Biraz, mesela arkadaşlar bana şu an e, en fazla iki bin sekiz yüz bire kadar çıkardı, tamam. Arkadaşlar şu an böyle kadroyla oynuyoruz. Hadi bakalım. Kenan var. Ar, e, Cristiano var. Abo. Abo adam var ya öyle. Abo diyordu. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir takım varmış. Girelim. on bin. Ama bir dakika abi. Ben e, bir tesadüfi bu neydi bu e, diyemedim. Paketler var da. Türkiye nerede? Bir dakika. Neyse arkadaşlar ben bunu sonra bakarım. Bunları sonra bakarız. Şu an video dördüncü dakikayı geçti. Ee, burada ne veriyormuş? Trendyol Süper Lig. Buna girebiliriz arkadaşlar. English Club zaten tam bunlar zaten biliyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar otuz bin mi bunu mu? Bu abi ya. Buna girelim vallahi. Vallahi de buna gireceğim. Adana Demirspor geldi. Tamam abi güzel. Adana Demirspor iyi güzeldir. Şimdi bakalım. Girelim. Abi direkt aynı bu kadro. Bir daha bir otomatik seç diyorum. iki bin sekiz yüz bire kadar yükseliyor zaten. Ee, Ronaldo'yu basabiliyor muyum ben şu an? Basamıyorum. Neyse olsun tamam abi. Akşam orada benim şu anda bir videom da yükleniyor. Bu arada arkadaşlar bu videoda gördüğünüz hiçbir şey reklam değildir. Ben onu şimdi baştan e, söyleyeyim de şimdi ben e, çünkü şimdi bir reklam çıkabiliyor falan filan belli olmaz. Hadi bakalım. Ve maç başladı. Valverde. Valverde'den Ronaldo'ya. Ronaldo oradan Batistuta'ya. Batistuta geldi. Batistuta kaleci tuttu topu. Fageu. Oradan Burhan Ersoy. Valverde aldı topu. Valverde'den Drogba'ya. Drogba dışarıya. Drogba dışarıya attı Drogba.
Vay be. Adam eski efsane be. Ah lan. Aa, değiştiremiyor mu? Ronaldo nerede? Ronaldo'yu değiştirmiyor muyuz? Ronaldo'yu gelemiyor. Neyse. Devam edelim. Akanji. Oradan Drogba. Drogba'dan Batistuta'ya isabet pas geçmedi. Bırak. Oradan Burhan. Burhan ne ya? Tövbe tövbe. Maestro. Van Dijk aldı topu. Virgil van Dijk'tan Didier Drogba'ya. Drogba. Oradan Gabriel Batistuta'ya. Batistuta ve gol. Gabriel Batistuta. Galatasaray'ın bu maçtaki ilk golünü atıyor Gabriel Batistuta. Attı golü Batistuta. Maç bir daha başladı. Tayfun. Caicedo. Caicedo aldı topu. Oradan Gabriel Batistuta'ya. Batistuta. İsabet pas geçmedi. Abdülsamet. Kaynak. Foden. Foden'dan Batistuta'ya. Batistuta gidiyor. Batistuta ve gol. Batistuta. Ee, arkadaşlar bir dakika bir dakika geliyorum. Ee, arkadaşlar kusura, kusura bakmayın. Ee, annem geldi. Pardon. Ve maç devam ediyor. Tayfun. Caicedo aldı topu. Caicedo'dan Didier Drogba'ya. Drogba Batistuta'ya isabeti pas geçmedi ya. Tayfun. Oradan Osman. Osman <laughs> tövbe tövbe. Osman. Yusuf. Osman tekrar. Ronaldo aldı topu. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Oradan Kenan'a verdi. Kenan. Kenan'dan Gabriel Batistuta'ya. Batistuta olmadı. Drogba. Drogba olmadı. Kaleciden sekti. Ronaldo. Ve Ronaldo dışarıya atıyor. Cristiano Ronaldo. Bu arada arkadaşlar gerçekte böyle yani Ronaldo'nun bir Galatasaray gelme bir şeyi var. Neydi bu? Ee, Galatasaray'ın gel Galatasaray gelme ihtimali var. Pardon bir dakika arkadaşlar ben şunu bir bir dakika dur bir dur. Ben bir sesini alayım. Heh tamam. Çünkü arkadaşlar bir yeri sansürleyeceğim de. Tayfun. Bu arada Yusuf. Yusuf gidiyor. Yusuf Bünyamin. Ve gol. Abi ilk kere abi ilk kez gol yedik ya. Abi harbiden de ilk kez gol yedik. Olsun canı sağ olsun. Arkadaşlar ben şu an e, üzülmüyorum. Bak bir öncekinde yani bir önceki hesapta ben oynarken çok üzülmüştüm e, şeyde. Buraya ama arkadaşlar şu an bir Ronaldo geldi ya abi Ronaldo ve olmadı. Neyse. Deniz. Deniz Dönmezler attı topu.
Akanji. Oradan Cristiano Ronaldo. Ronaldo'dan Drogba. Drogba'dan tekrar Ronaldo. Ronaldo'dan Gabriel Batistuta'ya isabetli pası geçmiyor. Yusuf. Yusuf'tan tekrar Yusuf'a. Akanji aldı topu. Manuel Akanji. Akanji gidiyor. Akanji dışarıya. Akanji dışarıya attı topu. Deniz Dönmezer kullanacak kale vuruşunu. Kullandı. Virgil van Dijk, Kenan. Fuego. Valverde aldı topu. Valverde'den Drogba'ya. Drogba'dan Gabriel Batistuta. Batistuta. Oradan tekrar Drogba. Drogba'dan isabet e, Bursan aldı topu. Oradan Burak. Foden. Foden'dan Drogba'ya. Drogba Osman aldı topu. Oradan Caicedo. Oradan Drogba. Drogba'dan Batistuta'ya. Batistuta dışarıya attı topu ve maç bitiyor. İlk yarı bitiyor. Galatasaray iki, Adana Demirspor bir. Tayfun tekrar başladı baş. Tekrar başladı maç. Tayfun. Gidiyor Tayfun. Caicedo aldı topu. Caicedo. Oradan Gab Drogba'ya. Drogba. Oradan da Gabriel Batistuta ve gol. Gabriel Batistuta. Galatasaray üç bir oldu. üç üçüncü skoru da attı Batistuta ve Batistuta bu durumda hat-trick yapıyor. Tekrar Gabriel Batistuta aldı. Oradan oradan Kenan. Kenan'dan Drogba ve gol. Drogba. Didier Drogba. Galatasaray dört bir oldu skoru. dört bire getirdi skoru Galatasaray. Tayfun. Barası. Upamecano aldı topu. Oradan Kenan'a. Kenan'dan Gabriel Batistuta. Oradan Drogba'ya. Drogba. Drogba dışarıya attı topu. Didier Drogba. Dışarıya attı topu. Panjano. Tayfun. Upamecano aldı topu. Oradan Caicedo'ya. Caicedo. Oradan Valverde. Valverde'den Batistuta'ya. Gabriel Batistuta isabeti vuramadı. Caicedo. Caicedo. Ne, Gabriel Batistuta mükemmel bir vuruş ama olmadı. Gabriel Batistuta.
Nay Aleoi. Upamecano. Foden. Foden gidiyor. Foden'dan Drogba. İsabet pas geçmedi. Bırak. Yusuf. Aleoi. Akanji topu. Akanji'den Valverde'ye. Valverde'den Kenan. Kenan gidiyor. Kenan Yıldız. Oradan Gabriel Batistuta'ya. Oradan da kalecinin kucağına gidiyor. Göremeden attı topu. Evet. Kaleci kale vuruşunu kullandı hemen. Caicedo. Oradan Virgil van Dijk. Kenan. Gabriel Batistuta. Batistuta isabeti pas geçmiyor. Maestro. Tayfun. Valverde. Gabriel Batistuta aldı topu. Oradan Kenan. Kenan'dan Valverde. Valverde vuramadı topu. Bırak. Tekrar Valverde. Yin, vuramadı. Abdülsamet. Osman. Oradan Caicedo. Caicedo'dan Foden. Foden ve Valverde. Gidiyor Valverde. Federico Valverde deneyecek, uzaklardan olmadı. İnan. Tayfun. Valverde top. Oradan Gabriel Batistuta'ya. Batistuta ve gol. Gabriel Batistuta. Arkadaşlar bir dakika geliyorum hemen. Pardon. Arkadaşlar kus- kusura bakmayın. Ben e, videoyu ya durdurdum ya başlattım, bir şeyler oldu ama e, ben maçı beş bir kazandım. Yani onu da nasıl göstereceğim artık bilmiyorum. E, fotoğrafını çektim ama arkadaşlar koyarım büyük ihtimalle bir sağa sola köşeye falan. E, tamam, o zaman, e, o zaman videoyu bitiririm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle böyle videolar için video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.